Kahramanmaraşlı vatandaşlarımıza Kahramanmaraş bir ülke olsaydı sizce başkenti neresi olurdu diye sorduk.
Kahramanmaraş ülke olsaydı başkenti Namık Kemal Mahallesi olurdu. Çok nezih bir mahalle, nezih ortam, e, suç oranı çok az bir mahalle. İyi insanlar, güzel insanlar, bilgili, kültürlü, güzel bir mahalle yani.
Pazarcık. Pazarcık daha lüks, daha önemli.
Elbistan olurdu. Mesela orasının hani şeyler daha güzel yerleri var buraya göre. Elmaları falan hem daha güzel hem de göller var. Böyle daha çok keşfedilecek yerleri var.
Yine burası olurdu diyeyim. Ne diyeyim artık? Burası olurdu yani.
Buranın pazarcı olurdu herhalde. Neden Pazarcık? Ve e, abim orada. E, kendi, avukat kendisi. Ama e, orada çalışıyor üniversitede. Üniversitede olunca oranın gelişmesini isterdim.
Dulkadiroğlu. E, oranın insanı daha cana yakın. Ben de oradanım.
Elbistan olurdu.
Çağlayancerit'te olmasını isterim. Çünkü bütün hizmetlerden sonuna kadar faydalanan bir ilçemiz. Devlet arada bir uğruyor, bir daha da göremiyor.